İlem eyyühel aziz, alemde her şeyin yüzünde hikmet eseri göründüğü gibi en uzak, en geniş, en ince kesretin tabakaları üstünde de hikmet, itkam, ihtimam eserleri görülmektedir. Evet, kesret ve tekessürün müntehası ve neticesi olan insanın sayfi veçhinde, cephesinde, cildinde, ellerinin içlerinde kalemi kudret ile pek çok çizgiler, hatlar, nakışlar, nişanlar yazılmıştır. Malumdur ki insanın şu sahifelerinde yazılan o kelimeler, harfler, noktalar, harekeler, ruhu insanide bulunan manalara ve maneviyatlara delalet ettikleri gibi insanın fıtratında kader tarafından yazılan mektuplara da işaretleri vardır. Arkadaş, insanın geçmiş sahifelerine kaderin yazdığı haşiye, tesadüfün ve ittifakın duhulüne bir menfez bırakmamıştır. İlem eyyühel aziz, şu dünya hayatına muhabbetle müptela olan bazı insanlar, o hayattan maksat ve gayenin yalnız o hayata hizmet ve o hayatın bekası olduğunu ve başkaca bir faydası olmadığını zan ediyorlar. Yani Fatır-ı Hakim'in zevvil hayatta ve cevheri insaniyette vediya olarak koyduğu bütün cihazat-ı acibenin ve teçhizat-ı harikanın seri-ü zeval olan şu hayatın hıfzı ile bekası için verildiğini zannediyorlar. Halbuki kaziye öyle olursa kainattaki gayrimütenahi nizamların şehadetleriyle satı alemde görünen hikmet, inayet, intizam ve ademi abesiyete olan delil ve burhanların aksine olarak abesiyete, intizamsızlığa, ademi hikmete delil ve burhan olmaları lazım gelecektir. Arkadaş, şu dünyevi hayatın faydeleri pek çoktur. O faydelerde hayat sahibine tasarruf ve hizmeti nispetinde bir hisse ayrıldıktan sonra baki kalan gayeler, semereler Fatır-ı Hakim'e racidir. Evet, insan ve insanın hayatı Esma-i İlahiye'nin tecelliyatına bir tarladır ve cennette rahmeti ilahiyenin envaının cilvelerine bir mazhardır ve hayat-ı uhreviyenin harika ve gayri mütenahi semereleri için bir fidanlık veya bir çekirdektir. Demek insan bir sefinenin kaptanı gibidir. Sefinenin gayri mahdut faidelerinde kaptana, kaptanın alaka ve hizmeti nispetinde verilir. Baki kalan kısmı sultana racidir. İnsan da kendi sefine-i vücuduyla alakası derecesinde o vücudun hayattar semeratından hissesini alır. Mütebakisi Sultan-ı Ezeli'ye aittir. İlem eyyühel aziz, dünyanın lezzetleri, zevkleri ve zinetleri Halikimizi, Malikimizi ve Mevlamızı bilmediğimiz takdirde cennet olsa bile cehennemdir. Evet, öyle gördüm ve öyle de zevk ettim. Bilhassa şefkatin ateşini söndürecek marifetullah'tan başka bir şey var mıdır? Evet, marifetullah olduktan sonra dünya lezzetlerine iştiha olmadığı gibi cennete bile iştiyak kalmaz.